Merhaba değerli takipçilerimiz. Ben Marka Emlak'tan Sinan Bey'i. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde merkezi konumda üç artı bir ayrı mutfak dairemizin tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar öncelikle çevresini göstermek istedim. Ee, binamız şu. İkinci bina. Şöyle az ileride arabanın geçtiği yerde A yüz bir en yakın marketimiz. Arkadaşlar e, denize yaklaşık üç kilometre civarı, ekranda da görüyorsunuz. E, daire hakkında kısaca bilgi vereyim. E, dairemiz ön cephe, ara kat, yani birinci katta, e, altı yıllık bir bina arkadaşlar. Evet, şimdi binamızın önüne geldik. Şöyle çok rahatlıkla ön tarafa araç park edilebilir. Evet, binamız bu arkadaşlar. Şimdi dairenin olduğu yer burası. Şu kat. Şöyle. Ee, iki balkonu var. İki geniş balkonu var. Evet, dairemize doğru geçelim. Apartman giriş girişinde geçelim. Evet arkadaşlar. Evet, fiber hattı, internet hattı bulunmakta. Girişin hemen üstündeki dairemiz değerli takipçilerimiz. Evet. Dairemize giriş yapmaktayız. Şöyle çok geniş bir holümüz mevcut. Şöyle göstereyim. Sırayla başlayalım. Hemen sol tarafımızda bir yatak odamız mevcut.
Gayet geniş, rahat bir oda. Hemen sağımda. Bu arada arkadaşlar full eşyalı dairemiz. Salon görünmekte şu an. Evet, şöyle daha yakından çekeyim. Evet, oturma grubumuz çok kullanışlı ve kaliteli arkadaşlar. Satan arkadaşımız toplamında altı ay kullanmamıştır bu evi. Ee, kendisi yurt dışında bir gurbetçimiz. Burada bir balkonu var arkadaşlar. Açayım. Evet, oldukça geniş bir balkonu mevcut. Evet, bu karşı taraf park arkadaşlar. Üçgen olan yer park, şu alan. Evet, devam edelim. Evet, dediğim gibi eşyalar oldukça kaliteli ve yeni arkadaşlar. Devam edelim. Tekrar bir neredeyse salon genişliğinde ayrı bir oturma odası. Bir oturma grubu da burada mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde burada da bir balkonumuz mevcut. Evet. Tekrar devam ediyoruz. Mutfağımız ayrı demiştik arkadaşlar. Evet, Arçelik buzdolabı. Çamaşır makinemiz aynı şekilde. Fırınımız var, set üstü. Dolaplar.
Evet, mutfağımız da burası. <clears throat> Geçiyoruz yatak odamıza. Evet, çok geniş bir yatak odası. Çift kişilik bir yatağımız mevcut burada. Evet. Çift kapı sürgülü dolabımız mevcut. Evet arkadaşlar, yatak odamız da bu şekilde. Evet, son olarak banyo ve tuvaletimiz. Havalandırma penceremiz mevcut. Duşakabin. Evet, değerli takipçilerimiz, kısaca özetleyeyim yeniden. altı yıllık bir bina. İskanı yani oturma ruhsatı mevcut. Denize üç kilometre yakınlıkta. üç artı bir ayrı mutfak. yüz yirmi metrekare e, brüt net kullanım alanı yüz yedi metrekare sevgili arkadaşlar. Full eşyalı. Evet, dairemiz bu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.